Evet, yani işte Birleşik Arap Emirlikleri Mısır'dan sonra bu zirvenin düzenleneceği ikinci Orta Doğu ülkesi olacak ve büyük bir fosil yakıt tedarikçisi olması açısından da ilginç aslında. Sizin söylediğiniz gibi biz bu işte enerji dönüşümü gerçekleşene kadar ya da alternatif yakıtlara geçiş sağlanana kadar işte petrol işte tedarik etmeye, gaz tedarik etmeye devam edeceğiz dedi Birleşik Arap Emirlikleri lideri. Şimdi burada biraz farklı yorumlar var. Yani Birleşik Arap Emirlikleri enerji dönüşümü konusunda ne kadar samimi <laughs> olabilir aslında, hani farklı bir ajandası mı var gibi farklı yorumlar var. Şimdi bakıldığı zaman çok ciddi bir burada şey var aslında. Hem ev sahibi olmak için gerçekten çok çalıştı bildiğim kadarıyla bu ülke. Politikacılar üzerinden, medya kanalları üzerinden. İşte COP27'ye açık ara en büyük delegasyonu gönderdi, 1000 kişi. Ki ikinci en büyük ülke Brezilya'ydı, bunun yarısı kadardı. Dolayısıyla burada kendi işte küresel konumunu güçlendirmek, çevre konusundaki, enerji dönüşümü konusundaki pozisyonunu güçlendirmek, itibarını güçlendirmek gibi bir takım amaçları olduğu da düşünülüyor. Tabii bunun konu hakkında çok net bir şey söyleyemeyiz. Bu sonuçta işte gayri safi milli hasılasının %30'u yani petrolden, geri kalanı da yine ona bağlı olan sektörlerden gelen bir ülke. 2050 yılında için bir net sıfır hedefi de ilan etmiş durumda ama hani buna geçiş de böyle çok yumuşak olmayacağı değerlendirilen bir ülke. Ama yani gündemi ne olursa olsun benim açımdan şunu gösteriyor aslında. Yani bu zirvenin liderliğini fosil yakıt üreticisi olan bir ülkenin yapması aslında enerji dönüşümünün ne kadar ciddiye alındığını bütün ülkeler tarafından kabul edildiğini bir taraftan, hani buradaki pozisyonunu güçlendirmek için bile olsa, hani kendi çıkarlarını savunmak amaçlı bile olsa aslında bu dönüşümün ne kadar güçlü bir şekilde ilerlediğini gösteriyor. Yani buradan çıkan kararlardan ne olur vesaire deniyor. Ev sahibinin tabii mutlaka önemli bir rolü var ama sonuçta orada alınan kararlar ortak bir şekilde alınıyor. O yüzden ben çok da olumsuz düşünmüyorum.